Hello, kanalıma hoş geldiniz canlarım. Bugün sizlerle eğitim videosuna devam ediyoruz. Bugün eğitim videomuzun konusu yat ve zıpla. Hadi gel oğlum, başlayalım. Gel. Yine diğer eğitim videolarında olduğu gibi sadece konsantrinin bizde olması gerekiyor. Uykumuzun da olmaması gerekiyor Alf'cim. Buraya bakalım. Aferin. Aferin oğluma. Şimdi sizlerle birlikte başlıyoruz. <laughs> Alf gel oğlum. Elimize yine bir ödül maması alıyoruz ve yavaşça köpeğimizin ağzına doğru yat. Aferin, aferin. İlk de yaptı ayrı, şu an çok şaşkınım. <laughs> Hadi oğlum. Kalk şimdi. Kalkalım. Otur. Aferin, aferin sana, aferin. Yat. Yat. Aşağıya doğru köpeğimizin alabileceği şekilde. Aferin oğlum sana, aferin. Aferin. Çok şaşırtıyorsun beni Alf. Aferin. Kalk bakalım şimdi. Kalk. Aferin, aferin. Zaten sadece ödül mamasına <laughs> odaklı. Hayır. Geri, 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 geri. Geri, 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 geri. Aferin. Yat. Yat oğlum. Yat. Aferin, aferin. Kulağımız yamuldu. Düzeltelim. Gel bakalım. Gel, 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 gel. Gel. Gel oğlum. Aferin. Bu aralar çok iyi beni dinliyorsun. Çok mutluyum bu yüzden. <laughs> Evet. Evet. Aferin oğlum. Gel bakalım, gel oğlum. Alf gel oğlum, Alf gel oğlum, Alf gel oğlum. Gel, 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 gel. Gel oğlum, gel oğlum. Otur, otur, otur. Yat, yat. Hayır, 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 hayır. Bak bu sefer yanlış yaptık. Zaten yanlış yapa yapa öğrenilir bazı şeyler. O yüzden hiç köpeğinize kızmayın. Aferin oğlum, aferin oğlum, aferin. Evet, şimdi yine kalkıyoruz. Kalk bakalım. Kalk, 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 kalk. Ama zıplamak yok, zıplamak yok, tamam mı? Zıplamak yok. Evet, böyle gülüyoruz. Gül oğlum kameraya. Aferin, aferin. Yat oğlum. Yat, yat, yat. Aferin sana. Aferin oğluma. <laughs> Tamam, şimdi yine kalkıyoruz. Kalk bakalım. Zıpla demedim ama daha dur. Daha dur. Kameraya bakıyoruz, gülüyoruz. Kameraya bakıp gülelim. Aferin. <laughs> Şu an o kadar şaşkınım ki ilk defa böyle bir şey yapıyor. Çok şaşkınım. İyi ki Alf diyorum. Yine iyi ki Alf. Gel oğlum şimdi. Aşağıya doğru eğiyoruz. Aşağıya doğru. Yat. Aferin sana. Aferin. Aferin oğluma. Tamam, şimdi kalk bakalım. Alf kalk. Hadi kalk oğlum. <laughs> Yürü. Hadi gel yanımda. Gel. Gel oğlum. Hani bekliyorum. Gel. Gel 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 gel. Evet. Gel oğlum. Gel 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 gel. <laughs> Sakin sakin sakin. Oturuyoruz. Yat. Hayır. Buraya gel. Buraya gel. Buraya gel. Bak mama burada. Buraya gel. Oturalım. Aferin. Yat oğlum. Yat. Yat oğlum. Aferin. Aferin. Şimdi de Alf'le birlikte zıpla komutuna geçelim. Zıpla komutunda zaten köpeğim elimde ödül maması gördüğünde zıplıyor. Maalesef bunun önüne daha geçemedim. İnşallah onu da sizlerle birlikte öğreneceğiz. Değil mi oğlum? Hani kameraya gülelim. Bu sefer olmadı. <laughs> Tutmadı bu sefer anne. <laughs> Hadi gel. Kalk oğlum. Otur. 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 Bana bak. Alf bana bak. Buradayım oğlum. Bana bak. Ne oldu? <laughs> Oğlum şu an bir boğulma tehlikesi yaşıyor. Boğazına kaçtı değil mi? Ya dinlemezsen beni öyle olur. Beni hiç dinlemiyorsun ama. Buradayım. Evet. Korktum ya ne? Ona göre. Düzgünce, tamam mı? Arada böyle aksaklıklar olabiliyor <laughs> maalesef. Alf biraz boğazına düşkün bir köpek olduğu için birden yutuveriyor değil mi oğlum? Hadi başlayalım zıpla. Buradayım oğlum, gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Otur. Otur. Zıpla. Zıpla. Ödül maması şu şekilde. Zıpla oğlum. Buradayım Alf, burada. Zıpla. Ödül maması şu şekilde. Zıpla. Aferin sana. Aferin, aferin, aferin. Zıpla. Buradayız aşkım. Zıpla. Zıpla, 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 zıpla. Zıpla. Aferin sana. Aferin, aferin oğlum. Aferin, aferin, aferin. Aferin Allah'ım şu sıfata bak. Şu sıfata bak. Allah'ım şu sıfata bak.
Bana bak bakayım. Oraya değil bana. Bak bana. Aferin sana. Bekle oğlum. Bekle, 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 bekle. Bekle orada, bekle. Hayır. Hayır. Otur. Aferin. Aferin. Yine elime aldım bunu. Zıpla demeden zıplamak yok maalesef. Maalesef yok oğlum. 3, 2, 1. Zıpla. Hadi. Zıpla. Ay. <laughs> Zıpla anne. Zıpla. Zıpla. Zıpla, zıpla, zıpla. Kal öyle. Kal öyle. Aferin. Aferin sana. Aferin. Gel bakalım. Gel, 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 gel. Gel, gel. Buradayım. Bana bak. Bana bak. Kameraya. <laughs> Aferin. Zıpla. Zıpla. Zıpla oğlum. Alfciğim buradayım. Zıpla. Aferin. Bir daha zıpla. Aferin. Zıpla. Zıpla öyle kal bu sefer. Olur mu? Hadi. Zıpla öyle kal. Zıpla öyle kal. Buradayım oğlum. Zıpla öyle kal. Kal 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 kal. Aferin sana. Aferin. Aferin oğluma. Aferin. Buraya bakalım. Videoyu kapatalım mı? Kapatalım mı videoyu? Hani tekrar kameraya bakış hani? Buradayız oğlum. Videomu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Değil mi oğlum? Hoşça kalın. Hadi Alf, bay bay.